Şöyle bir soru sorayım.
Evet.
Kopay olarak, ırk özellikleri olarak senin için çok av kaçıran, yani çok kovmayan bir av kaçırıp kalkımına vurduğun ya da bir süre sonra bırakıp çabuk gelen, tekrar başka bir av kaçıran kopay mı? Yoksa kaçırdığı avı inat edip bırakmayan, bir puskun, iki puskun, üç puskun yaptıran, o avı sana vurdurana gösterene kadar uğraşan kopay mı? Yani hangi tarz kopayla avlanmak istersin?
Bana kaldırıp bırakmayan bir puskun, iki puskun, üç puskun, inatçı, barak olur, normal köpek olur ama inatçı köpek, hedefine ulaşan köpek.
İnatçı.
Şimdi üç tane tavşan kaldırır ama hedefine ulaştırmaz. İki adım kovar, gelir arkanda oturur. Gitmez, takip etmez. Onun da hiçbir geçerlik akçesi olmaz.
Avı çabuk bırakır.
Avı çabuk bırakır.
Peki bu tarz köpeklerle avlandın mı hiç?
Ben bu tarz köpeklerde bir 70'li yıllarında Lassie diye bir köpekle avlandık. Bir de 2025 yılında çok güzel Şarap diye bir köpekle avlandım. Bunlar 65 yaşındayım. Hayatımda iz bırakan köpeklerden iki tanesini anlatabilirim.
Özel köpekler.
Özel köpekler. Bende de çok köpek geldi geçti. Herkes benim köpeğimi beğendi. Beğenen oldu, beğenmeyen oldu. Ama ben geçerli akçe olanı söylüyorum. Yani bende köpek var.
Evet.
Herkeste köpek var. Ama köpek var, köpekçik var.
Evet. Yani herkesin tabii köpeği kendine güzeldir. Kendini tatmin ediyorsa, avcılığını tatmin ediyorsa o köpek en güzel köpektir bence. Tabii kişiye göre değişir. Şarap dediği köpek de Ertan abimizin bizim kullandığımız dişiden bahsediyor, şaraptan. Onu da bu yıl eşledik. Yaklaşık bir ay oldu. Yani bir ay 60
Bugün 30,
30 küsür gün oldu.
32, 33, 34 gün.
Onu da çok sevdiğimiz Mustafa Çimen Aydınlı iyi bir erkeği var. Fırtına diye bir kızılbarak bir erkek.
Güzel.
Özellikler olarak, fizyoloji olarak birbirine uygun köpekler. İkisi de çok inatçı köpekler. Bakalım nasip sezonda, yeni sezonda onların eniklerini de doğarsa, tutarsa tabii. Avlanmak inşallah meraya salmak, görmek nasip olur.
Şimdi ava çıktığım zaman bekleyemiyorsun, sabah olsun da ava gidelim. Neden? Köpeğin kendine güvenmesi, bizim köpeğe güvenmemiz bizi heyecanlandırıyor.
Heyecanlandırması tabii. Yani köpek sana bir heyecan vermesi lazım avda. Tabiri caizse o yataktan seni kaldırması lazım köpeğin.
Şarap da bunlardan biri diyebiliriz. Çok abartmamakla birlikte.
Bunların en iyisi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bunların en iyisi. Şimdi kalkıp da işte bende de iki tane köpek var. Ben diyebilirim yani şöyledir, böyledir. Ama yarın bir gün meraya çıktığın zaman abi senin övdüğün köpek bu köpek mi? Dediğin zaman azıcıkın yüzün kızarması lazım yani. Olan şeyi öv, olmayan şeyi de övmene gerek yok yani.
Ya tabii yani tabii herkesin avlanma stili, merası farklı, tarzı farklı.
Neyse o. Ya
Onlar belki bazıları skor odaklı olur. Çok av vurayım, işte köpeğim çok kaçırsın, kalkımına vurayım gibi tarzı düşünceler olan avcılar da olabilir. Herkese saygımız var.
ama bizim öyle bir şeyimiz yok yani.
E, yok, biz skor odaklı değiliz.
Biz sadece o anki avdan zevk alıp, o anki avdan zevk alıp gittiğimiz zaman nasıl tarif edeyim?
Tabii tabii tabii. Yani
Avımız bittikten sonra oturup sohbetimizi, muhabbetimizi etmek, işte istişare edersin, öyle mi oldu, böyle mi oldu, nereden geçti, nereye yana gitti.
müm tabii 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 tabii.
Güzel yeri burası yani.
Yani mümkünse kadraja sokabilmek avı. Biz ondan keyif alıyoruz.
Evet.
Yani çok skor odağımız yok. İşte 3 tane vuralım, 3 tane vuralım, 5 tane vuralım.
Sayıya takılı insanlar değiliz.
Öyle bir hedefimiz yok. Hedefimiz avdan keyif almak, av sonrasından keyif almak, güzel anlar yaşamak. Yani Ertan abimle bizim hedefimiz.
Evet,
Babam da aynı zamanda biz 3 kişi gidiyoruz ekseri ava.
evet, evet.
Yani bizim düşüncemiz bu şekilde.
Ama önce tüfek değil de köpek. Şimdi ben eskiden tek tüfekle ava gidiyordum. Avdan bir zevk alıyordum. Tek tüfekle.
Tabii.
Şimdi en güzel tüfeklerimiz var ama en güzel köpeğimiz yoktu. En güzel köpeğimiz yoktu.
Tabii.
En güzel tüfeğini alıyorsun, gidiyorsun. Fişeklerin Avrupa, her şeyin, ayakkabın, çizmelerin, her şeyin Avrupa. Ama saldığın zaman köpeği, abi o heyecan yok. Yani abi sana gösteremiyor.
Avı sana gösteremiyorsa yani
Gösteremeyince de günün işkenceye dönüyor.
tabii.
Yani keşke kalkmasaydım, keşke gelmeseydim'e dönüyorsun.
O,
Zevk alma şansın azalıyor.
yani köpek seni tatmin etmeyince o Avrupa tüfeğini karşına koyup izleyebilirsin.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> O şekilde.
Dedim.